Vurgu Tonunu Koruyan Adam podcast serisi sunar. Bayanlar baylar, Lüzumsuz Bilgiler Ansiklopedisi İkinci Sezon. Genel kültür, bilim, sağlık ve daha birçok alanda bildiğimiz şeylerin kökeni merak edenler için burada.
Buz neden kaygandır? Evde cilalı parke üzerinde çorapla yürürken düşme olasılığınız halıya oranla çok daha fazladır. Çünkü halı ile ayağımız arasında cilalı parkeye nazaran daha çok sürtünme ve daha fazla temas vardır. Buzlu bir yüzeyin üzerinde ayağımızın kaymasını benzer bir sebebe dayandırabiliriz. Ancak buz pateni yapanlar pütürlü buz yüzeyinde düz bir buz yüzeyinde olandan çok daha fazla bir hızda kayarlar. Buz, sanıldığı gibi düzgün bir yüzey olduğu için kaygan değildir. Esasında olay, paten gibi bir nesnenin buz yüzeyiyle temas ettiğinde patencinin ağırlığıyla birlikte değdiği yerde basınç yaratmasıdır. Bu basınç o kadar yüksek olur ki oradaki buz sıvı bir tabaka oluşturarak, yani eriyerek buz üstünde kaymayı kolaylaştırır. İnsan ayağının boyunun ortalama yirmi beş santimetre, eninin ise on santimetre olduğunu kabul edelim. Ortalama insan ağırlığı olan yetmiş beş kilogram, iki ayakla birlikte beş yüz santimetre kare yere basıldığında her santimetre kareye sıfır virgül on beş kilogram ağırlık bindirir. Topuklu ayakkabı giyen kadınlarda yere basılan alan o kadar küçülür ve basınç o kadar artar ki kadınların topuklu ayakkabı izi sıcak asfaltta kalabilir. Hatta bu basınç neredeyse bir filinki ile aynıdır. Şimdi buzun yapısına tekrar dönelim. Buz yüzeyindeki su molekülleri yüzeyin altında kalan su moleküllerine göre daha hareketlidir. Çünkü onları yerlerine sabitleyecek daha üst bir katman yoktur. Diğer bir ifadeyle buz yüzeyinde iki tür su molekülü vardır. Sıvı olan suyun altında yer alan buz katmanına üç hidrojen bağıyla tutunan su molekülleri ve sadece iki hidrojen bağıyla tutunan hareketli su molekülleri. İşte bu hareketli su molekülleri buz üzerinde tıpkı küçük tekerlekler gibi sürekli hareket etmekte ve enerjisini de ısıl titreşimlerden almaktadır. Yani buz yüzeyinde ince bir sıvı su katmanının varlığından ziyade yüzeydeki su moleküllerinin hareketliliği buzun kaygan oluşundan sorumludur diyebiliriz. İşte bu durumda ağırlığımız bastığımız yere basınç uyguladığında ve bu basınç sürtünme etmeni ile birleşince buz üstünde durmak ve kaymamak çok zorlaşır. Bu arada buzun bir başka şaşırtıcı özelliğine de değinmeden geçmeyelim. Dişimiz ağrıdığında elimiz üzerine konulan buz bu diş ağrısının azalmasına yardımcı olur. Vücudumuzun herhangi bir yerinde bir ağrı oluştuğunda uyarıcı sinirler buradan orta beyne ağrı sinyalleri gönderirler. Bunun sonucunda beyin tarafından uyarılan vücudumuz doğal ağrı kesicileri olan endorfin ve enkefalin salgılar.
Bu salgıların kaynağa gidebilmesi için sinir sisteminin diğer bölümlerine ağrı algılarının geçtiği diğer kapıları kapat sinyali gönderilir. El üzerinden gelen ağrı sinyallerinden dolayı salgılanan doğal ağrı kesiciler sonucu yüz sinirlerinden gelen ağrı kapıları beyinde kapanmaktadır. Diş ağrılarında vücudun başka bir yerine değil de el üstüne buz konulmasının nedeni bu olup bu noktaya akupunktur uygulanmasıyla da benzer sonuca ulaşılmaktadır. Baş parmakla işaret parmağı arasındaki bu noktaya Hoku noktası denilmektedir.